Türk televizyon efsaneleri. Unutulmaz. Unuttuysak kalbimiz kurusun. Hadi bakalım.
Ne yapıyorum bak şimdi. Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Koltuk altına alıyor.
Ana. Bilsen şimdi neredeyim?
Ananı sikeyim.
Gökhan Langalattırdı.
Komik ama utanç verici.
Dur donate.
Abi modlara ve sana selamlar, iyi yayınlar, seviliyorsun.
Sen de seviliyorsun Gökhan.
Zaten. Yani Çekmeköy'e geldik diye düşünüyordum, Şişli'ye geldik. Aslında küçük çekmece de olabilir. Bir daha yürü.
Abi emoji nasıl aç?
Güzel. Kafaya tak yine onu sen. Takmayalım.
Birçok insanın duygularını sömürüyorlar aslında. Ayakları yok gibi gözüküyor ama.
Hadi çıkar ayaklarını ha.
Ayakları saklıyorsun, insanlar ayakların yok zannediyor.
Evet.
Kandırıyor, kandırıyor musun onları?
Pi, kuru pipi, kuru pizi, kuru pize.
Kurpiye.
Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Hiç mi son iki yüz liran kalmadı senin? beş bin liraya ihtiyacın varken. Hiç mi kartının son ödeme gününde cebinde kalan son yüz elli lirayla paparayla girmedin? He? Yazıklar olsun.
Kuru pive, kuru pite, kuru pine, kuru bime, kuru bine, kuru fite, kuru pi, kuru pike, kuru pize, kuru piye, Kuru piye, kuru piye.
Bitti.
Şey var, buradan çıktın da git bir beyin cerrahı de beynin duruyor mu baktır beynin. Beynin aldıklarından şüpheleniyorum ben senin.
Senin benim
beynine
oluyor mu? Burada ne işin vardı?
Ben akım. Bir suçum yok.
Aksın doğru söylüyor.
Bir suçum yok.
Aksın sen.
on yedi Mart nasıl tek getirdin? Evlendin güne nasıl getirdin?
Bu Kleopatra mısın?
Ramses. Mısır kraliçesi Ramses.
Hazreti Yusuf birinci bölüm.
Kral da o, kral değil mi? Hayır, kraliçe Ramses.
Wonderful. Hey Hintli. Bunlardan götürürsem Türkiye'de zengin olur muyum? No. Thank you very much. Yok, ben seninle uğraşamayacağım, kusura bakma. Aa. Aa, dalmış kıza. Afrodit'i görmüyor adam ya.
Beyaz giydiği için hani e, kasları falan yerinde.
Kasına mı baktın kız? <laughs> Ne kasıymış ya. <laughs> Ay bu programda her gün bir şey öğreniyorum ben. Neyse. Yani kasına kadar, bakana kadar aklına bak mesela. Ne
Ya tamam Müge abla sen de ya. Tamam bir edit dönecek yani TikTok'ta. Bak kızcağız yani hoş da ne yani?
Bileyim yani ne kası yani. O kaslar gelip geçici.
Aynen aynen.
Yüzünü gör göreyim.
Koray Kındır müzik attırdı Tray yirmi beşinci.
Ya Koray ne yazdın o kadar ya?
Abi Benim üniversite mezuniyetindeki viral bir videom vardı Torun Kepi diye, onu da izler misin?
Tamam e, at klip diye sesin ki. Yapabiliyor musunuz bunu? O düşecek ama.
Tamam bir şey yok. Bir şey yok tamam. Şimdi bu bana bir şey yaptı mı bu? Bana bir şey yaptı mı? Bana bir şey yaptı mı? Dur bir dakika ya, bir şey yaptın bana. Bir yılan şey yok. Bak kalkıyorum böyle.
Oğlum bize neler izletmişler lan.
Bunu ben yapabiliyordum.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Bunlar hani bizim nenelerimiz falan. Ha iyi ki bu Twitch miviç var amına koyayım ya.
Bu.
Vallahi süpersin.
Bu. Bu.
Bakın size ilginç bir şey anlatayım. Bir dakikacık lütfen.
Evet.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Abi ama.
Anlatayım mı?
Buyurun hocam. Hı hı, telefonlara bakıyorum ben de.
Geçmişte.
Ha, en samimi arkadaşı telefon attığımızdaymış.
Peki daha sonra atayım ben.
Sait Bey günaydın efendim.
Abi.
Bir daha söyle bakayım.
Kollarımda.
Ha, kolunda. Kolundaysa göster.
Gövdemde, bacaklarımda, her yerimde var.
Yok, Bacak gövde gösterme. Kolunu olabilir.
Kolumda.
Bismillah.
Bismillah. Ha sen şimdi şimdi mi ne zaman yazdın bunu?
Dün.
Tükenmez kalemle yazmış.
Ha iyi, aferin.
Ha, iyi. Biz de hani şey sandık bayağı bir hani anladım.
Gamze.
Gamze.
Getir buraya, getir getir. Buraya paramı getireceksin.
Kalkar mısınız?
Getireceksin.
Ben terk ediyorum burayı. Ben çıkıyorum.
Yıllardır, Yıllardır ben, onu birikim yaptım.
çıkıyorum. Ben çıkıyorum. ben çıkıyorum, çıkıyorum ben.
Çocuklarıma Vermedim.
Karnabahar yiyor musun Sultanım? Gözüm sizde.
Abla o kafandakine kaynak mı yapıyor amına koyayım ya? He?
Aa, bardağımızı alabilir miyim?
Abi bu arada net söylüyorum, karnabahar deli gibi osuruk kokuyor ya.
Ya.
Karnabahar yiyenle Araya açarım.
O kadar da kötü değil be abi.
Yok abi, karnabahar buram buram osuruk kokuyor. Pişerken özellikle.
Değişik bir bakış.
Pırasa daha kötü. Bak kardeşim. Bir insanın sağlıklı olması için öncelikle gereken şey nedir? Söyleyin bana.
Protein.
Hayır. Bir sağlıklı bir insan olmak için başlıca temel şey nedir?
Nedir?
Mutluluk.
Mutluluk karnabaharda.
Nasıl mutlu olursun?
Parayla.
Harika.
Sevdiğin bir şeyi yersen vücudun serotonin salgılar. Şimdi karnabahar yiyerek mutlu olan bir insan evladı var mıdır?
Yoktur.
Peki McDonald's yiyerek mutlu olan bir insan evladı var mıdır?
Herkes.
Herkes.
Şimdi bana söyleyin, karnabahar mı daha sağlıklı, McDonald's mı daha sağlıklı amına koyayım?
McDonald's.
Fast food.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Burnunu tuttu da yiyor. Sakınan göze çöp batar. Şansına.
Karnıyarık mı seviyorsunuz? <laughs> Ben karnıyarığın sadece içindeki kıymayı yiyorum. Patlıcanını yemiyorum. Yanına pilav, yoğurt. Brokoli de aynı.
Bir.
Ya brokoli zaten bir insan evladının neden yediğine yani.
Harbiden
Bir insan ağaç yer mi ya?
Abi kızartması güzel oluyor.
Kaan alt çizgi otuz dört attırdı.
Kızartması var.
Oğlum,
Try yirmi
Donate geldi.
haşladıktan sonra kızartabiliyorsun.
Sensin abim.
Siklemiyorlardı artık, donate geliyor. Söylüyorum. Kaan demiş ki benim serotonin hormonum sen. Sağ ol Kaan'cığım. Teşekkür ederim. Onu yiyen saman değer. Bak ben yengeniz bana geldi dedi ki ben dedi işte dedi brokoli yapacağım. Yeni evlenmiştik daha. Ben dedim sevmiyorum ama dedi ben dedi çok farklı yapıyorum, çok güzel oluyor. Bir baktım ki brokoliyi haşlıyor amına koyayım suyun içinde. Yani farklısı ne yani, sen daha mı farklı kaynama noktasında böyle haşlıyorsun? Kardeşim yemem yemem. Yemem. Pırasa, bamya, karnabahar, brokoli. Yemem. Yemem. Kereviz.
Kereviz ne ya?
Ispanak.
Kerevizin bu arada çiğ salatası güzel.
Yemem. Ispanak da yemem.
Abi ıspanak güzel be.
Temel Reis'in de amına koyayım.
Ispanak, ıspanak
Ben mesela yumurtalı
Tamam mı?
yenir bu arada ya.
ıspanak. Yumurtalı ıspanak.
Ispanak yeniyor abi.
Yumurtalı. Of. Of.
Ispanak arada gidiyor.
Kerevezin salatası güzel.
Gitmez. Bam, ba, barbunya gider. Barbunya'nın yanına, barbunyanın yanına iki tek
Bam- bamya, bamya.
Bamya yok dedi.
rakı koyacaksın. Ya bamya zaten yiyen var ya.
Niye? Bence güzel.
Ben sadece domatesini yiyorum o kadar.
Ya bamya bir insan ya severek isteyerek hür iradesiyle bir insanın bamya yemesi bana çok saçma geliyor.
Avokado yiyenlerin avokadoya ölümsüzlük iksiri muamelesi yapması.
Neden? Artı bir bu arada ya. Oğlum sümük ya sümük.
Kara lahana da mı yiyor?
Güzel
Kara, kara, kara lahana da mı yiyorsunuz?
Abi patlıcan kebabı gider ama.
Yok.
Ben bilmiyorum.
Karalahanayı yemek mi yapıyorlar?
Bak ıspanağı yine anlarım.
Sarma genelde.
Ispanak tamam sevilebilir, yenebilir, gider yani. Lakin bamya, kara lahana.
Abi bu arada bamya iyi ya.
Şey değil mi? İkisi de mükemmel. İkisi de mükemmel.
Hayır bamya güzel.
Bamya evet güzel.
Bezelye.
Karalahananın sarması hele üf.
Bir dakika, bir dakika moruk. Bir dakika acele etmeyin. Bizi binlerce insan izliyor. Oylamaya sunabiliriz.
Tamam.
Bakalım kimin de aşağıda büyük.
<laughs>
Çok basit.
Göreceğiz.
Anketi yönet. Yeni anket. Bamya seviyor musunuz?
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır. Haydi bakalım. Buyurun.
Ben basıyorum abi.
Tamam, basın abi.
Evet.
Oylayalım. Oylayalım değerli kardeşlerim.
Ama bak sevmek değil abi bu.
Akabestin yüzsüzlük şuralarda şu an.
Yiyor musun? Hayır hayır. Bak sevmekle alakası yok. Yer misin yemez misin yazıyor.
Ne fark eder?
Ya oğlum.
Kanka sevmiyorum ve yemiyorum.
Yersin ama sevmem.
Yani ha böyle
Tamam Halime.
Mesela mantar. Mantar çok iğrenç bence. Ben sevmiyorum.
Mantar yenir bu arada.
Kanka.
nimete iğrenç
Ay hayatta yemem.
Yenir bu arada ya.
denmez de.
Hayır.
Nimete iğrenç denmez de orospu çocuğu.
Tövbe tövbe evet.
Onu
Abi Akabes
Evet.
bulamayanlar da var da.
kendiyle özdeşleştirdiği için seviyor.
Evet. Ben bamya yemiyorum. Ben. Ay bam bak.
Ha bak Rabbim söylüyor.
<laughs>
Ben mantarı yemiyorum mesela.
Biz karıştı.
Tam
Sevmiyorum mantarı.
Man
yiyemiyorum de, sevmiyorum de.
Kanka fırında kaşarlı güzel oluyor.
Bir Mustafa Turan attırdı try yirmi
Abi mantar
Ya Ataberk
beşinci
düzenin içine de
abi bir kere bana yedirmeye
abi sen ılık
gidiyor.
çalıştı.
adamsın.
Kaşarlı maşarlı.
Sensin lan ılık göt. Bak. Demek ki bamya sevilen bir şey değil.
Niye bence güzel.
Tamam ama se-
Bence de.
arkadaşlar. Şimdi aramızda bak
Yani çoğunluk sevmiyor.
Turan attırdı try yirmi beşinci abi bamya pırasa vesaire seven erkek de bir tık gaydır sanki, de.
burada evet aramızda bak çok net bir örnek vereceğim. Alakası yok. Aramızda şu an burada binlerce insan arasında götünü parmaklamaktan keyif alan muhakkak birileri var mıdır?
Vardır, vardır.
Vardır değil mi?
Vardır, vardır.
Ama mesela ben keyif almıyorum. Geneli de keyif almıyordur.
Evet, genel almıyordur.
Anlatabildim mi? Sizinki Siz o parmaklayıp keyif alan kısımdansınız.
Anladık anladık.
Azınlıksınız yani.
Güzel olduk şimdi.
Anlatabildim mi? Yani bir genel bir algısı varsa bu işin genellik yapmaz. Ama azınlık yapabilir.
Mirko babanın şu kurarak diyor.
Abi
Azgın azınlık.
Seni çok K K seviyorum.
Ben de seni seviyorum kardeşim. Anlatabildim mi? Siz azınlıksınız. Genel genel olarak topluluk sevmez ama siz seviyorsunuz.
Siz
Bunu anlatmayın.
Siz olan kim? Siz olan kim? Ha biz.
Bamya sevenler.
Maalesef.
Ya akabes.
Ben...
Bir daha kim bilir ne zaman bir araya gelecek bu kadar insan.
Gelmeyiz zaten, gelmeyelim de asla.
Bak ya.
Bak sen çok tatlısın gerçekten.
Ya anket oğlum, götünüzü parmaklıyor musunuz ya anket başlıyor. <laughs> Yarın öbür gün ne hesap vereceğim? Yani yayını izlerken odaya babanız anneniz girse ekranda götünüzü parmaklıyor musunuz? Kenarda ben amına koyayım ne hesap vereceğiz, saçmalamayın ya. Hayır ya. Ya bir de troll olacağı çok belli zaten.
Ben seni çok seviyorum.
Hayır hayatım, beni sevmeyin. Sevmediğinizde onun için lütfen, lütfen, lütfen.
Sevgiyle ilgisi yok ki bunun.
Asla. Sizin gibi insanlarla yarışacağım bilseydim asla gelmezdim.
Ya sanki atomu parçaladık da tek kelime etmiyorsun, hiçbir şey konuşmuyorsun, tamam mı? Ben de konuşmuyorum. Amacınıza ulaştınız Gökhan Bey. Biz çıkarsak da lütfen rica ediyorum açık beyanları biz.
Ben kısmet olur.
Bana bak amına koyduğumun papağanları. Sizin spamınızı sikerim ha. Mavi Larks'a bir ban. Bak dört kere üst üste çıktı. Mavi Larks. Açmıyorum.
Yazın, tamam mı?
Aa!
Merhabalar. Merhabalar.
Aa! Skandal.
Güzel videoymuş bu arada. Ya beyler şunu izlemeyi çok istiyorum.